Selamünaleyküm, merhabalar. Bugün sizlere farklı ve değişik bir tarifle geldim. Arkadaşım e, Nazlı yabancı bir sitede görüp bana atmıştı. Onun merakı benim de isteğim doğrultusunda. Şimdi bu tarifi, siyah humus tarifini deniyoruz. İlk olarak çörek otunu şöyle göstermeye çalışayım. Tavada biraz çevirdim. E, tıpkı yani susamı kavurur gibi çörek otunu kavurdum. Videoda şu tarz bir makinede aslında e, çekiyordu ama çok güvenemediğim için şöyle öğütücüde e, ben çekeceğim. Esasen bu şekilde çörek otunun birazcık da olsa yağını çıkarmaya çalışıyorum. E, tıpkı evde kendimiz fıstık ezmesi yapar gibi şöyle birazcık bir yağının çıkması gerek. Öğütücünün içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Şimdi şöyle bir su bardağı kadar siyah nohut var. Siyah nohut, beyaz nohutun kullanılabildiği her yerde kullanılabilir. Yemeklerde, salatalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Türkiye'de üretilen yerli bir nohut aslında. Sadece e, sarı nohut gibi çiğ bir tada sahip değil. Daha düşük karbonhidrata sahip. Glutensiz nohutlar, glutensiz beslenenler için birebir bir nohut aslında. Beyaz nohutun kullanıldığı her yerde kullanılabilir. Şimdi siyah nohutu koyduk. İçerisine çektirdiğimiz çörek otunu da ekledik. Bunun içerisine şöyle yarım limonun suyunu ekliyorum. Daha sonra siyah sarımsak ekliyorum. Siyah sarımlı, sarımsak, bu da Taşköprü sarımsağı bu arada. Ee, normal sarımsağın belirli sıcaklık ve nem koşullarında fermente edilmesiyle elde ediliyor. Normal sarımsaktan tadı tamamen farklı. Daha böyle meyvemsi, daha böyle e, tatlı bir tada sahip. Şimdi baharatlarımızı koyalım bu arada. Kırmızı toz biber koyuyorum. Tuz, kimyon, karabiber. Son olarak da zeytinyağını ekliyorum. Şimdi humusumuzu süslüyoruz.